Senin düğün gününe kadar burada kalmana izin vermeyeceğim. Sen burada olmayınca düğün kendi kendine iptal olacak.
Munna, hadi gel damatlık için güzel bir renk seç bakalım. Bir yere mi gidiyorsun yoksa? Yani düğün günü bu kadar yakınken sen Bani'nin müstakbel eşisin. Evden nasıl gidersin böyle?
Yok canım, gitmiyorum. Nereye gideyim ki?
O zaman bunlar ne?
Bunlar şey, yani şöyle söyleyeyim, ben son zamanlarda yeni bir sürü kıyafet aldım. Eski kıyafetlerimi de atıyorum. Bunlarla işim artık bitti.
Şükürler olsun. Nasıl korktum biliyor musun? Neyse, hadi söylesene. Sen hangi rengi beğendin? Düğünde ne giyineceksin?
Bunu beğendim. Sor, neden de?
Neden?
Bani mavi renk seviyor.
Bani'yi ne kadar seviyorsun?
Kesinlikle.
Tamam o zaman. Ben bunu terziye gönderiyorum, tamam mı?
Seni çok incittim değil mi? Sen beni çok seviyorsun. Buraya benimle olmaya geldin, bana yardım ettin. Bense senin kalbini kırıp seni geri gönderiyorum. Lütfen beni affet. Biliyorsun ben seni her zaman en yakın arkadaşım olarak gördüm. Sana hiç başka bir gözle bakmadım, seni sevmedim. Lütfen affet beni.
<laughs>
Delirdin mi sen?
Ay, sen delirdin mi ya? Ben seni kandırıyordum sadece. Hemen de inandın. Ne sanıyorsun ha? Seni sevdiğimi filan mı? Ben seninle alay ediyordum be. Hiç anlamadın mı? O gün sen o hokey maçını kazandın ya. İşte ben de bugünkü gerçek maçı kazandım. Evet. Beğendin mi? Söylesene. Hey, sana böyle şakalar yapabilirim değil mi? Yani sonuçta sen benim arkadaşımsın. Hem ben sana hep sadece arkadaş gözüyle baktım. Evet, en yakın arkadaşım. En yakın.
Doğru mu söylüyorsun?
Aa, niye yalan söyleyeyim ki canım?
O zaman mahvedeceğim seni Munna.
Ah.
Beni kandırdın biliyorsun değil mi?
Aa, vur vur.
Hı?
Vur vur, bir kez daha vur.
Tamam mı? Beni ne duruma düşürdüğünün farkında mısın? Ben de senin kalbini kırdığımı düşünüyordum. Ama sen
Oysa kalbimden neler geçiyor bir bilsen. Fakat yine de sana gerçeği söylemeyeceğim.